Arkadaşlar merhaba. Hyundai i20 POV sürüşle birlikteyiz. Nasıl la? Görüşü ha iyi. Şöyle hafif daha alsak tamam. Hyundai i20 POV sürüş. Sıcak ya hava, bir gün kar yağıyor, ertesi gün yaz gibi. Ya acayip Ankara'da havalar arkadaşlar. Kim arıyor ya? Efendim? Alo. Tamam olsun. Tamam hadi görüşürüz. Video açık, hadi görüşürüz. Arkadaşlar. Burası Eryaman arkadaşlar. Arabada gaz yok la. Gaz alayım şuna. Yarın sabah alırım. Vallahi yoruldum bugün ya. Oruç da tutamadım zaten. Aracımız 2013 model Hyundai i20 otomatik jump. Jump. Otopazarı videosu nasıl? Gelsin mi daha? Her ay gidelim. Her ayın ilk pazarı otopazarına gidelim arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Şu mal yüzünden geçemeyiz şimdi yeşili bak. Geçtik. Gitmez şimdi, yürümez.
Tamam, ışıkta durduk. Haftaya bugün seçim arkadaşlar. Kim seçecek? Şurada Turgut Altınok'u gördüm de aklıma geldi. Çekiyor mu la? Ha, çekiyormuş. Pardon. Şöyle hışırtı olur ama olsun, yapacak bir şey yok. Çekip çekmediğini merak ettim. Ya buna benim bir çare bulmam lazım, çekip çekmediğini ölçmeye. Tamam la, çekiyor. Şunu da şöyle yaptık mıydı? Turgut Altınok. Bence Mansur seçilecek. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü bu AK Parti emeklilere zam vermedi ya. Emekliler çok kızgın arkadaşlar. Vallahi öyle böyle kızgın değiller ha. Ben siyasetten çok anlamam. Siyasette yapmam. Benim kanalda öyle çok siyaset yaptığımı göremezsiniz de. Bence Ankara'da Mansur seçilir. İstanbul'da da Ekrem seçilir. Ben oy kullanmaya gitmeyeceğim zaten. Kullanmayacağım oy. Hangisi gelirse gelsin ya. Mansur sanki çalıştı mı? Öbürü de gelince şey yapıyor. Biri bilmem ne yapıyor. Biri bu Türkiye'de siyasetçi yok ki. İkisine de oy vermeyeceğim. O yüzden. Kimseye oy vermeyeceğim. Çekil doblocu. La çekil la. Ana. Ben var ya yolda yavaş gideceksem şeyle gidiyorum arkadaşlar ya. Vallahi billahi sağ taraftan gidiyorum. Sol şeridi falan işgal etmiyorum. Adamın hiç umurunda değil ya. Sol şerit mi sağ şerit mi hiç umurunda bile değil.
Biz şimdi burayı geçemeyiz. Bunlar bu sol şeridi kapatırlar. O yüzden böyle ışıklara gelince sağdan sağdan şöyle sağa alacaksın. Aynaya bakıp ondan sonra şöyle mallara yol vermeyeceksin. Bak. Sonra şey yapacaksın. Yoksa şura yeşil yandığında sen buradan geçemezsin kardeşim. Böyle yapacağım. Bak yeşil yandı. Şimdi biz geçeceğiz. O doblocu kalır. Geçemez o. La hadi la. Şuradan şöyle gideyim demiyorlar ya. Tamam bu kadar la. Şunu yapamıyorlar ya. Bak Opelciye bastı gitti. Tamamdır. Ya bunun da vites geçişleri var ya, adamı deli ediyor ya. Bunu muayeneye sokacağız şimdi arkadaşlar. Yarın egzoz yaptırılacak, salı günü de muayeneye. LPG taktırdık ya arabaya. Clio'cu. Clio! Çekil lan. Çorumlu. 19 Çorum muydu? Çorum. 18 Çankırı, 19 Çorum.
Havada en ufak bile bir sis yok. Net çekiyordur şimdi. Öf, yandım ya. Müzik açacağım, müzik de açamıyorum. Video telif yiyor arkadaşlar müzik açınca. Transitçiye bak nasıl basıyor. Ne tarafa geliyor oğlum öyle? Allah Allah. Düz yolunda gidemiyorlar ya. Bura Kuzey Ankara çevre otoyolu arkadaşlar. Çok sıcak. Üf, yandım ya. <coughs> Vay yavrum serçeye bak be. Arkadaşlar bir şey soracağım. Benim videoların tamamını izleyen var mı? Aşağı yorum kısmına bir yazsın ya. Mesela burayı izleyen var mı? Hadi birazcık şey olsun, şöyle değişik açıdan çekim olsun. Mezarlığın içinden geçelim. Doblocu kardeş ne yapıyor? Mal. Geri zekalı. Mezarlığın içinden gidelim arkadaşlar. Bırak. Rutin yol ya.
Aha gaz bitiyor. Yarın bir gaz alayım buna giderken. Şuradan gaz alsam mı ki ya? Buradan gaz alayım. 200 liralık gaz alayım şu arabaya ya. Durun arkadaşlar, iyi ki döndüm. Vallahi gaz bitmiş arabada ya. Şuna 200 liralık gaz alayım da. Şöyle çek diyor. <coughs> Tamam öyle çektik.
Kaç numara?
200 liralık usta.
Abi senin 13 numara.
Usta buna 200 lira atacaksın.
Abi 16 numarasın 16. Tamam abi 200 200.
Usta
13 mü dedin 16 mı? 16 abi.
Yok, adam kendi mesela yıkayacak, bir sezon alıp gelip burada yıkayabilir. Onda sıkıntı yok, karışmayacağım ona.
200 çekebilir misin ya?
Anladın mı?
Tamam gireceğim şimdi abi.
Çoğu benzinlik öyle ya. Sürüm çoğalır. Kaç lira?
30 abi.
Yani aklım üstünde bulursun. Bu aralar boştayım. Gelip gidiyorum zaten öyle bir şey olursa.
Var mı yok mu onu soruyoruz oğlum. Allah Allah.
Buyur usta 200 liralık. Şu.
Aldın mı abi sen?
Verdi herhalde ya.
Vermedik abi abi.
200 liralık.
Vermedik.
Tamam. Doldur usta o zaman. Sağ arka tarafta ya biraz daha. Gaz vermemiş. Lan orada bir de 200 liralık almış benden önceki birisi de. Vallahi almadan gidecektim ha. Benden önceki de 200 liralık almış. Lan takmasın arabaya. Şimdi doluyor, doluyor, doluyor.
Abi orada oluyor. Buraya vermedim tamam.
Gaz 21.17. 200 liraya 9 litre 45 mililitre. 9.45.
Tamam mıdır usta? Gaz kapağını kapattın değil mi? Tamam, eyvallah. Tamam, aldık gazı. 200 liralık aldık, gene ışık yanıp sönüyor la. Şamandırayı etkilemiyor mu 200 lira? Vallahi 200 liralık aldım, ışık gene yanıp sönüyor ya. 10 litre gaz aldım lan arabaya. Bu LPG de yeni takıldı. Bu yeni takılan LPG böyle yapıyorsa tetiklemedi. Şurada da kurbanlık adaklık satanlar var arkadaşlar. Adaklık, kurbanlık bulunur. Canlı alabalık satılır varmış da canlı alabalık satıyor. Kurbanlık adaklıklar da burada. Sağ taraf bak, kurbanlık adaklık. Hem şehir içi hem otoban sürüşü. Şey olsun arkadaşlar sizlerle birlikte. Sağ tarafımız da Karşıyaka mezarlığı.
Aha gaz yandı la. 3 diş yandı şimdi de. Belki kameradan belli olmuyor da ben görüyorum, 3 diş oldu. Aha kaza yapacaklar la. Arkamızdaki mal da bize vuracak. Abi ne yapsın adam, iftara gidecek. Eve yetişecek. Sağ tarafımız Karşıyaka mezarlığı arkadaşlar şura. Adnan Usta şurada, benim ustam şurada bakın. Orada. Ben ustaya oraya geliyorum. Yukarıdan gideyim ya. Sen niye yürümüyorsun? Sen niye yürümüyorsun sen? Ha, Hyundai i20 nah ivmelenir bu yolda. Arkadaki gözlüklü kardeş geçemedi sizin yüzünüzden. Oğlum biz buradan gidemeyiz. Şuradan sağdan çıksam şöyle. Bunlar ip gibi dizildiler burada. Bak hemen kırmızı yandı. Onu beklesek geçemeyeceğiz. Adam orada dikiliyor ya. Zaten hepiniz sola döneceksiniz. Niye dikiliyorsunuz ki? Durduk. Broadway'e bak, götü çıktı Broadway'in.
Evet arkadaşlar. Geldik. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir otomobil videosunda yine görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Bir de kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.